Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Audacity'nin kullanımını göstereceğim arkadaşlar. Audacity indirmek için linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Direkt konumuza geçelim. Açalım Audacity. Bir de arkadaşlar artı onlar gelirse Bandicam'la Audacity'nin ses birleştiricisini öğreteceğim arkadaşlar. Mesela Bandicam'dan ses gelmiyor mu? Audacity'de ses geliyorsa arkadaşlar onu birleştireceğiz. Neyse fazla konuştum. Buradan arkadaşlar bir dakika, kamera bastım. Buradan arkadaşlar R'ye basarak videoyu başlatabilirsiniz. Video diyorum, ses kaydetmeye başlatabilirsiniz ya da şuradaki şeye basarak, bir dakika göstereyim size. Şuradaki şeye basarak lan. Şuradaki yere basarak arkadaşlar yapabilirsiniz ses kaydetmeyi. Bakın mesela ne konuşacağım ben? Deneme deneme 1 2 3 mesela. Deneme deneme 1 2 3 ve buraya basarak arkadaşlar durdurabilirsiniz. Durduralım. Dinleyelim. Evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar Audacity'nin yeni güzel bir yanı var, onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar videoyu silmek için farenin sol klikine, yani sol tuşuna basılı kalıp videonun her yerine yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar düzenle deyip sil diyoruz ve gördüğünüz gibi dinleyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Tekrar arkadaşlar mesela şimdi size bahsettiğim gibi iyi yani arkadaşlar gürültü azaltma. Mesela bir şey diyeceğim ben. Örneğin bağıracağım. Gürültü yapacağım. Ne diyeyim mesela? Za diyeyim. Za dinleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla gürültü var. Tekrar sol klik yaparak gürültü olan yerlere basıyoruz ve buradan bu sefer etkiler deyip gürültü azalt diyoruz. Azaltma diyoruz. Buradan gürültü profilini getiriyoruz ve tekrar aynı şey yapıyoruz. Bu sefer tamam diyoruz. Zaten bir kere yaptıktan sonra hep tamam çıkar. Bakın. Daha. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çok yapmayın arkadaşlar, o zaman hiç ses çıkmayabilir. Şimdi dinleyelim en başından. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gürültü de azalttı. Bir de mesela rüzgar mı istiyor, onu da yapabilir arkadaşlar. Gürültü olarak. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli yerlerine.
Önemli arkadaşlar mikrofon yerleri. Şimdi buradaki arkadaşlar MME ve Windows direkt bilmem ne yazan okuyamıyorum arkadaşlar. Onu direkt bırakın. Buradan arkadaşlar mikrofon yerine gelin. Şuraya yani. Burası çok önemli arkadaşlar. Şurası. Şurası çok önemli. Buraya gelin arkadaşlar. Ben buradan arkadaşlar benim bir tane webcam'im var. Hem görüntü yapıyor hem de ses kaydı yapıyor ama webcam'in görüntüsü kötü olduğu için benim bir tane daha webcam var arkadaşlar. Şu an onunla çekiyorum. <clears throat> Onunla webcam çekiyorum. Burada ses kaydı olarak duruyor. Ben arkadaşlar bunu kullanıyorum. Eğer sizde webcam yoksa buradan kendi mikrofonunuzu seçin. Ama böyle bir soru gelirse şunu yapın. Mesela hangi mikrofon? Mikrofon mu? Hat sesi mi? Stereo mu? Yoksa Microsoft ses eleştiricisi mi? Buradan arkadaşlar illaki mikrofonu yapın. Yani kendi şeyinizi yapın, mikrofonunuzu. Ben böyle yapacağım. Burayı ellemeyin arkadaşlar. Buraya da ellemeyin. Buralara arkadaşlar full yapın şuraya. Bu oynatma düzeyi. Bu da kayıt düzeyi ne kadar düzenli gittiğini söylüyor. Burayı ben sıfır yaptım. Siz de istediğinizi yapın. Bence siz de sıfır yapın. Buradaki arkadaşlar oynatmaz yani çok hızlı oynatma da olabilir. Mesela şunu X3 yaptık, bir şey diyelim. Selamünaleyküm. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oynatması 1 olduğunda gördüğünüz gibi arkadaşlar dinleyelim. Böyle arkadaşlar ben bunu orta yaptım. Bir dakika. Tamam, böyle kalsın. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Audacity işte böyle kullanılıyor arkadaşlar. Yardım istiyorsanız buradaki büyüteçe basabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika, yanlış yere bastık. Buradan arkadaşlar yardım diyerek hızlı yardım, yani size Google Chrome'a gösterecektir. Audacity hakkında da var bir bilgi var. Orada da basarak öğrenebilirsiniz her şeyi arkadaşlar. Bu arada Audacity Türkçe bir program, o da iyi. Dediğim gibi artı gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Audacity'nin ve Bandicam'in ses birleştirişinizi göstereyim arkadaşlar. Size nasıl birleştirir onu göstereyim. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.